Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Profesör Doktor Emre Tandırlı, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı. Zorlu bir süreci geride bıraktınız. Üniversite sınav sonuçları açıklandı. Şimdi e, tercih yapma aşamasına geldiniz. Bu tercih yapma aşamasında e, mesleğinize bir adım daha yaklaştığınız bu süreçte eğer ilginiz varsa iletişim alanı ile ilgili, fakülte ile ilgili ben de sizlere birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İletişim Fakültesi iki bin on iki yılında resmi olarak kuruldu. iki bin on beş yılında gazetecilik bölümüne ilk öğrencilerini aldı. E, ardından iki bin on yedi yılında Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümümüz öğrenci alımına başladı. Daha sonrasında da iki bin on sekiz yılında Radyo, Televizyon ve Sinema bölümümüz öğrenci alımına başladı. Şu an üç tane aktif bölümümüz var. E, bir de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında Görsel İletişim Tasarımı bölümümüzde ilk öğrencilerini almaya başlayacak bu sene. Dolayısıyla da genç, dinamik, aktif bir fakülte karşımızda duruyor. Eğer tercih yapacak olursanız Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ni, yeşillikler içerisinde bir kampüs. İstanbul ve Ankara arasında biliyorsunuz Bolu çok güzel bir il, doğanın başkenti olarak geçiyor. Burada yeşillikler içerisinde genç, dinamik bir kadro eşliğinde bilgisayar laboratuvarlarımız, T V stüdyomuz, Radyo Ünü on dört şu an aktif, faal yayında olan bir radyomuz var. Fakültemizin bünyesinde olan bir radyo bu. Radyo Ünü on dörtte çalışma imkanımız olabiliyor. T V stüdyolarımız, kurgu, kurgu montaj stüdyolarımız, özellikle radyo, televizyon, sinema bölümümüzün bünyesinde olan e, imkanlar bunlar. Yine bilgisayar laboratuvarımız, e, burada e, görsel iletişim tasarım bölümü şimdi yeni açılıyor, gazetecilik bölümü, gazetecilik bölümündeki işte e, minimum tasarım, mizanpaj gibi, işte sayfa tasarımı gibi, internet gazeteciliği gibi yeni medya alanları, bütün bunları içerecek şekilde tabii ki yeni yükselen trendler bunlar. E, bu mesleklere e, uygun bir şekilde eğitim alabiliyorsunuz. Geleceğin yükselen mesleklerine uygun bir şekilde burada eğitim alabiliyorsunuz. E, öğrenci topluluklarımız var. E, buraya geldikten sonra e, medya ve iletişim topluluğu gibi, evrensel medya topluluğu gibi, yeni medya topluluğu gibi aklıma gelenler bunlar şimdi. Ee, öğrenci topluluklarına üye olup aktif bir şekilde e, yıl içerisindeki etkinliklerde aktif rol oynayabiliyorsunuz, deneyim kazanabiliyorsunuz, sektör deneyimi kazanabiliyorsunuz, sektörün dinamiklerini tanıyabiliyorsunuz. Ee, yine staj imkanlarımız da var. Hani sektöre hazırlık aşamasında bu dört yıllık eğitim öğretim sürecinde e, staj olanaklarımız var. Tabii zorunlu stajımız daha henüz yok ama isteğe bağlı staj e, gibi olanaklar e, mevcut. E, Akreditasyona başvurduk. Akreditasyon kuruluşumuz İLEDAK iki bölümümüz için e, onay verdi. E, gazetecilik bölümünde inşallah başvurmayı düşünüyoruz. Tabii bu uzun soluklu bir süreç. E, hemen ha deyince olmuyor. E, daha sonrasında gazetecilik bölümümüzde akreditasyona e, dahil edeceğiz inşallah. E, dolayısıyla teorik derslerde edindiğiniz bilgileri dediğimiz gibi stüdyolarda tatbik etme imkanınız var. E, lisans programlarını bitirdikten sonra yine yüksek lisansa devam edebiliyorsunuz. İletişim Bilimleri Disiplinler Arası Yüksek Lisans programımız, gazetecilik yüksek lisans programımız, gazetecilik doktora programımız mevcut. E, buralara devam edebiliyorsunuz eğer akademisyen olmayı düşünüyorsanız. E, yine dört yılı bitirince, lisans programlarını bitirince yerel basınla, e, yerel e, ulusal basın olsun, yerel basın olsun, halkla ilişkiler ve tanıtım bölümümüz olsun, e, radyo, televizyon, sinema, gazetecilik bölümlerimiz olsun. Bu bölümlere bağlı olarak dış paydaş ilişkilerimiz, dış paydaş anlaşmalarımız, e, bunların kimisi protokol imzalı, kimisi e, pratikte e, yürüttüğümüz dış paydaş e, anlaşmalarımız var. Dış paydaşlarımızla beraber e, sektör deneyimleri kazanabiliyorsunuz. Ara ara onları buraya davet ediyoruz. Burada davetli konuşmacı olarak sizlere deneyimlerini aktarabiliyorlar. Sizler saha ziyaretleri anlamında gidip oradaki işe işe yakından bakabiliyoruz. Sektör dinamiklerini yakından inceleyebiliyoruz, deneyim kazanabiliyoruz. Teorik derslerimizdeki, uygulamalı derslerimizdeki bütün bu deneyimlerimiz dört yıl boyunca güçlü bir portfolyo olarak sizin bireysel hanenize yazılıyor. Bu bireysel portfolyo birikiminizle beraber sektörde başarılı bir şekilde mesleğinizi inşallah icra edebileceksiniz. Tabii kampüsten bahsetmişken bu dört yıl boyunca üniversitemizde sportif faaliyetler olsun, işte yüzme havuzu gibi, futbol sahaları gibi çeşitli imkanlar mevcut. Bolu ilinde de yine işte çeşitli sportif faaliyetleri gerçekleştirebileceğiniz tesisler mevcut. Kütüphaneden bahsettik. Profesör Doktor Fuat Gezgin Kütüphanesi'nde yaklaşık yüz bine yaklaşan basılı ve çok sayıda tabii dijital içeriklere, bilimsel kaynaklara erişiminiz mümkün. Fakültemizde çalışma burslu olarak görev alabiliyorsunuz. Çeşitli projelerde bizlere yardımcı olabiliyorsunuz. Sempozyum gibi, işte gazetecilik bölümümüzün tertip ettiği sergiler gibi çeşitli aktivitelerde görev alabiliyorsunuz. Evet sevgili gençler, fakültemizi dilimiz döndüğünce tanıtmaya çalıştık. Tercihinizin sizin için en hayırlısı olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Geleceğiniz inşallah iletişim sektörü gibi, fakültemiz gibi dinamik olsun diye e, temenni ediyor. E, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın değerli gençler.